Kaç?
Çok yüksek.
Oo.
Ambulans çağıralım Mürvet.
Tamam hemen.
Hanımım, Allah kitap aşkına aç gözlerini ne olur.
Alo. Ta- Taşkıran Yalısı'na bir ambulans lütfen. Evet evet, Taşkıran.
Mürvet. Çınar'ı ara kızım. Durumu haber ver.
Baş üstüne Necip Bey.
Ece, sana şahane bir haberim var.
Neymiş o?
Bil bakalım elimde ne var.
Ay bilmiyorum Reyhan, merak ettirme de söyle.
Bugün. Aa, ne oluyor ya?
Ver bakalım.
Şermin, ne oldu? Ne bu sesler? İkbal Hanım fenalaştı Yeşim Hanım. Ne oldu ki?
Neden bu kadar uzun sürdü bu baygınlık?
Hastaneye gitmeden bir şey söyleyemeyiz.
Hadi biraz çabuk olun.
Abi biz arabayla arkadan geliriz.
Tamam.
Mehmet sen evde kal, Yusuf hasta. Şermin. Şermin! İkbal Hanım fenalaştı Yeşim Hanım. Tamam canım.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben mi gidiyorum hayatım?
Niye, önemli bir şey mi var?
Ne bileyim, tansiyon çıkmış. Ha Mehmet, Çınar'ı ara hastaneye gelsin.
Ben aradım Reyhan Hanım, haberi var.
Tamam, hadi görüşürüz.
Ee, ben de gideyim. Belki bir şeylere ihtiyaçları olur.
Ani strese bağlı olarak tansiyonunuz çok yükselmiş. Şansınız varmış. Daha ciddi sonuçlar doğurabilirdi. Verdiğimiz sakinleştirici sizi biraz daha rahatlatır.
Nasıl oldu acaba? Çınar gittiği için mi sence?
Hiç bilmiyorum ki. Sesleri duyup geldim ben de. Gördün.
Siz biliyor musunuz yengem niye bayıldı?
Necip Bey'le sohbet ediyorduk. İkbal Hanım'ın tansiyonu yükseldi.
Ne konuşuyordunuz?
Biraz düşmüş.
İlaçlar etkisini göstermiş. Yalnız bilirsiniz ki böyle durumlarda insanlar için en önemli şey insanın kendisini sakin tutmayı bilmesidir. Canınızı yakan her neyse mutlaka sizin için çok önemlidir. Ama hepsinden mühimi hayatınız İkbal Hanım. Kendinizi bu kadar yıpratmayın. Stres sadece sizi yorar, hastalandırır.
Hiç merak buyurmayın doktor bey. Bu dünyada her şeyin yalan olduğunu öğrendim artık. En büyük elemleri yaşadım. Bundan sonra kolay kolay kırılıp dökülmem artık. En yakın bildiklerim acılarla çeliklediler beni.
Ne konuşuyordunuz? Devlet sırrı değil ya.
Ben hamileyim.
Ne? Şaka mı yapıyorsun?
Ciddi olamazsın.
Gayet ciddiyim. İkbal Hanım hamile olduğumu duyunca bayıldı.
Kriz geçirmediğine şükredin siz. Ne kadarlık?
Dört haftalık.
Herhalde doğurmayacaksın değil mi? Böyle bir şey yapmayacaksın.
Niye doğurmayacakmışım Yeşim?
Dalga mı geçiyorsun sen? Bu yaştan sonra çocuk mu doğurulur?
Ne varmış yaşımda?
Saçmalama. Daha bu sabah menopoza gireceğim galiba diyen sen değil miydin?
Yanılmışım demek ki hamileymişim.
Anne, senin bir tane torunun var. Önce git ona bak.
Torunum olması anne olmayacağım anlamına gelmez.
Saçmalamayı keser misin lütfen? Aklını başına topla biraz.
Yeşim, kendine gel.
Ben gayet kendimdeyim Zümrüt Hanım. Sen önce şuurunu yerine getir.
Bayanlar, boşuna konuşuyorsunuz. Ben abimi tanıyorsam böyle bir şeye müsaade etmesi mümkün değil.
Gerçekten. Necip Bey'e ilk defa hak vereceğim.
Yeşim. Of.
Annem nerede?
İçeride ama bize de daha bir şey söylemediler.
İyi misin?
İyiyim. Annem nerede? O nasıl?
Gel şurada.
Ne?
Oğlum.
Nasılsın?
Sen geldin ya, çok iyiyim oğlum.
Nesi var?
İyi. Gereken müdahaleyi yaptık. Hatta serumu bitince eve gidebilir. Yalnız dinlenmek ve üzülmemek kaydı şartıyla. Böyle ani tansiyon çıkışları bu yaşlarda çok tehlikelidir. Bundan sonra daha çok dikkat edeceğiz İkbal Hanım'a. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Sana da iyi akşamlar Toprak.
İyi akşamlar Zümrüt Hanım. Kusura bakmayın. Bu arada çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.